Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle Kargo Simulator 2021 oynayacağız. Kadınız, evet. Kadınız. Kadın olduğum için yumruk atacağım kendime. Evet, girdik şimdi. Yeşil yerleri takip edelim hemen hadi. Siz bir şuraya geçin. Ha, tamam. Ay yapma yapma, dur, dur, tamam. Yanlış yerden gidiyorum. Öyle gidiyoruz işte.
Düz devam edin.
Böyle şimdi yük alacağımız yere geldik. Osman kapıyı kırarım. Evet, tamam. Bir an. Bıraktık. Ben bu kargoyu alırsam galiba ölebilirim. Bu olur bak, bunu alabilirim. Bu daha iyi olur. Bu da iyi olur. Bu da. Bu kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Ben üçüncüyü alacağım hocam. Üçüncü daha iyi bence. Bu daha iyi hocam. Bu daha iyi. Bitlis'ten Van Ağrı'ya doğru bir şey mi gideceğiz? Yok. Bitlis'ten Ağrı'ya mı? Yok. Bir saniye. Ben bunu alacağım. Şimdi daha bekle, ben yük alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, yükümüzü aldık, gidiyoruz. İyi bir yolculuk olursa sevinirim. Böyle yani gidiyoruz 35 saat. Sonra sanki bir noktada bok oluyormuş gibi. Allah. Allah. Sanki bir bok oluyormuş gibi gidiyoruz. Sonra bir halt yemeden para alarak geri geliyoruz. Bas lan gazı. Benzin de az. Benzin de almak lazım şimdi. Oğlum siz gittiniz Allah'a. Lan araba benim. 199 kilometre sonra daymış da araba yürümüyor ki. Yürüsene. Bas. Yaz.
Niye sinyal verdim? Kalan yakında ya şimdi kliplere falan başlayacağım da ben yani. Ben niye gidemiyorum? Baksana kaplumbağa benden daha hızlı giderim. Yürüyerek daha hızlı yetişiyorum bu arada oraya. Şu hıza bak. Koşsam daha hızlı giderim. Zira biraz hızlandık. Son 194 kilometre kaldı. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Düz devam edelim. Bismillah. İnşallah yükü bu videoda bırakırız. Bu işin bu videoyu bırakırız var ya, harika olur. Bak şimdi bir tane salak bana geldi, arkadan vurdu, bak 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 bak. Bekle, ben şimdi senin önünü kapatmaz mıyım o mavilerime, bekle bekle. Ben seni geçirmem ki oğlum bu yolda. Bu yoldan ben seni geçirmem mavili kardeşim.
Düz devam et.
Allah. Ben orada çarpmayacaktım kardeşim. Hala arkamdasın bak, görüyorum seni. Ay bir tam geçireyim. Ay dur sen, dur sen, dur sen, dur. O bir yola geçti. Allah kahretsin. Evet, basıyoruz hala gaz hocam. Allah, gidek mi, gidek gidek. Arkadan bak bak, gene bana biri çarpıyor, bak ben bu yeşil arabayı öldürürüm. İnersem aşağı öldürürüm bak, arkadan kamyonet geliyor. Ah. İlla yolunu kapatayım mı kanka? Benim arkamdan gelmeyecek. Yani o taraftan da geçsen işlemez. Aa, mavi araba baksın. Çok şımarıyor mavi araba. Çok şımarık. Allah. Bak arkada tır geliyor. Tıra bir fake. Tır bana fake. Tır beni çalmadı. Evet. Tır beni geçiyor. Evet. Tır bayağı arkada kaldı. Tır gelmek istemedi.
Geç hadi. Maviliğe bak. Geç hadi lan, geç hadi. Evet. Ama geçiyor bak, geçmiyor. Arkadaşlar şu aynaya bakın. Yukarıdaki ayna var ya. Oraya bakın, mavili şerefsiz hep geçmeye çalışıyor beni ve geçmedi. Ama geliyor kamyonete bak. Buradan burada hiçbir kimse geçirtmem, geçirtmem. Küçük araba, ne kadar küçük araba da olsam ben seni geçirtmem ki. Baba geliyor. Siktir git. Allah, bu da geldi. Biri geçebilir bu arkasından ama ben kamyonetin geçmesini isterim çünkü mavi araba çok gıcığım var. Çok gıcığım var. Bilmezsiniz. Onlar bayağı arkada. Allah, mavi araba geldi, mavi araba geldi. Oh. Son anda çarptım bak. Arkadan geliyor öyle koşur koşur. Ay, yeşil araba geçebilir, geç. Sana yol vereyim direkt. Daha arkada kamyonet var. Dur şimdi burada var. Bu ne kamyonet, ne yapıyorum? Size yol vermem, vermem ben. Ben kim size yol vermek kim oğlum? Siz bana yol verin. Aa, verdim. Evet. Arkadaşlar bu video bu şeye sığmayacak part. Bu part değil, ikinci bölüm gelecek. Yani bu video çünkü bu şeye sığmaz. Yere sığmaz. Bayağı var yol. Bak sarı arabayı öldürürüm bak. İkinci bölüm gelecek. O yüzden sığar ya esas evet. Deneyeceğim, 13'ü geçerse kapatacağım.
Düz devam edin.
Düz devam edin. Ben yeşillikten gideyim dedim bak bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, arkada bir şeyler vurdum ama. Arkada bir şeyler vurduk ama. İyi geçti, tamam. Arkadaşlar sığmayacak dediğim gibi ikinci bölüm gelecek şimdi zaten. Ben şurada park etmeyeceğim hatta hiç. Şimdi şurada durdurmayacağım hatta. Video bitti arkadaşlar. Arkadaşlar video bitecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta Ahlat'a kadar gideyim. Sonra videoyu bitiririz. Allah. Bas artık, araba gitmez ki oraya da kadar. Oraya kadar da. Yok hocam, bu araba oraya gitmez. Yürüyemez hatta araba. Gidemiyor. Allah.
Düz devam edin.
Ha şuraya Allah'ım. Evet. Kapatacağız videoyu. Ama ikinci bölüm gelecek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmasanız da bir şey olmaz ama kanala bak abone olun. Bak ciddi diyorum. Kanala abone olun. Kanala hiç abone olmuyorsunuz. Sinirimi gerçekten bozuyor. Bay bay.